Bu yüzden kendimi affedemiyorum. Evet, o benim ilk göz ağrım. Benim ilk göz ağrım böyle yanlış anlaşılmalara mahal verecek herhangi bir hata yapmazdı. O böyle hatalar yapmazdı. Siz ne sanıyorsunuz? Evlat sevgisi öyle eksilen bir şey mi? Ama benim Türkan'ım bu hataları yapmazdı.
Yok Rüçhan Hanım, ne görüşmesi? Benim ne alakam olur Türkan'la? Yüzünü görmeye tahammülüm yok. Nefret ediyorum ben o kızdan.
Ondan nefret ettiğin için bir hırsa kapılmadın umarım. Türkan'ı gözden düşüreyim derken sen de yanarsın, haberin olsun. Bizim itibarımıza zarar veren bunun bedelini çok ağır öder.
Size söyledim. Benimle ilgisi yok bu durumun. Ama Ferit Nihat'ın aile dostu biliyorsunuz. O gelsin, ben ondan neler olduğunu öğrenirim. Ferit çok fena dayak yemiş. Komadaymış.
Komada mıymış? Bu yüzden polis aldı Somer'i içeri.
Ne? Siz ne diyorsunuz Rüçhan Hanım? Somer'i polis mi götürdü?
Evet, e, babası da peşinden gitti. Sen hemen adamın durumunu bir öğren. Bana geri dön. Çok çabuk hadi.
Tamam. Tamam, ben konuşacağım Nihat'la.
İnşallah adam ölmez.
Aşkın engellenemez yükselişinde kıskançlığın payı ne büyükmüş. Yanlış anlamalarla çabucak parlayan bir ateş gibiymiş bu duygu. Ve insanın gözüne, kulağına adeta bir perde iniyormuş. Yaşadıkça daha iyi anlıyor insan bunu. Sonrasında pişmanlık duyacağı sözlerin, adımların çoğu işte o karanlıkta ulaşıyormuş hedefine. Somer eniştemin öfkesi sadece kendisini değil, ablamı ve ailesini de çevreleyen bir yangına dönüşmüştü. Öfke ve sevmek. Nasıl da yan yana gelemez iki kelime gibi duruyor aslında. Aşk ve acı. Nasıl da ayrılamıyor birbirinden.
Bir bakışı vardı gözüme. Bu çaresizliği gözümün önünden gitmiyor. Nesin? Ağır konuştum onu, çok ağır konuştum. Kırdım onu, yaraladım. Keşke dilim kopsaydı da ben böyle şeyler söylemeseydim.
Deme böyle. Bu olup bitenler bize yabancı. Ne olduğumuzu anlamadık Sadık. Türkan babasını bilmez mi? Gönlünü bilmez mi? Dilinde olduğunu anlamıştır. Gönül koymamıştır sana.
Çok kırıldı, çok. Yok Nesin yandı yüreği, kavruldu kızım. Baba diye seslendi, baba, baba. Oğlum ben dönüp bakmadım, ben, ben dönüp bakmadım ona. Dönüp sarılmadım.
Sadık, üzülme ne olur. Ortalık bir sakinleşsin. Anlarız ne olup bittiğini. Ben de çok üstüne gittim. Sinirimizden, şaşkınlığımızdan ne yaptığımızı bilemedik Sadık.
Neyse kızlar haklı. Bugüne kadar onların başı belaya girdiği zaman biz arkalarında durmadık mı? Onlar beşer şaşar. Yanlışlıkla bir şey yaptıkları zaman biz hep orada olmadık mı? Bize güvenmediler mi? Ya da ne bileyim, biz onları her zaman kanatlarımızın altına almadık mı? Ben nasıl bir anlık öfkeyle öyle bir şeyler. Türkan'da yaşattığım hayal kırıklığını düşündükçe babalığımdan utanıyorum. Ben böyle bir baba değilim ben.
Ne olur söyleme böyle, ne olur üzülme Sadık, ne olursun.
Hoş geldiniz.
Oğlum, ne hale düştük biz? Ha biz neler yaşıyoruz?
Anne izin ver biraz dinleneyim ben.
Ne oldu? Çabuk söyle. Ne dediler?
Ailesi şikayetçi.
Durumu nasıl?
Kötü.
Ne yapacağız? Şikayetçiler de diyorsun. Bu durumda Somer hapse girecek. Aman Allah'ım. Özer, Özer ne oturuyorsun? Araya tanıdık birilerini sokalım, şikayetlerini geri çeksinler. Kalk.
Can lütfen bir sakin olur musun? Ferit'in bilinci yerinde değil. Bu haldeyken kimi sokarsam sokayım ters tepecek. Lütfen.
Hayati tehlikesi var bu durumda.
Evet, durumu ağır. Özellikle uyutuyorlarmış. Savcılık Somer'i şimdilik saldı ama yurt dışı yasağı koydular.
İyi, yani en azından bu durumda yanımızda olur. Değil mi? Ay. Ayla, bana banyoyu hazırla.
Ne işin var senin burada?
İyi misin? Ben dün gece seni düşünmekten uyuyamadım. Sana bunları getirdim. İçinde isimlerimiz yazıyor. Birbirini hiç tanımayan iki yabancının isimleri. Bir çift alyansın içinde. Ne garip değil mi? Ne acı.
Doğru. Tanımıyoruz birbirimizi. İki yabancıyız. Hiçbir zaman senin saçlarını taramadım. Beraber uzun yola çıkmadık. Dizlerinde yatıp uykuya dalmadım. Biz seninle üzüntüden değil, sevilmekten uykusuz kalmalıydık.
Kahvaltı yapmadan çıktığında.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.